Ve sonunda hazırlıklar tamam. Kendim birazdan Karayiplerin serin sularına bırakacağım. Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün Karayip kıyılarında Cartegana şehrindeyiz. Hatırlarsanız geçen videoda burayı böyle tarihi şehir merkezini gezmiştik ve Cartegana tarihine değinmiştik. Bu videoda ise sonunda Karayip sahillerine gideceğiz. Sonunda Karayip sahillerine bir giriş yapacağız. Öncelikle size burada kaldığım hosteli göstermek istiyorum. Şöyle içeriye geçelim ve kaldığım hostel nasıl bir yermiş görelim bakalım. Bakın burada böyle hemen bir ortak alan var. Burada televizyonumuz var. Dünya Kupası maçlarını falan izliyoruz burada. Böyle bir yer, böyle puflar var yerde. Şurası benim kalmış olduğum dormitory. Böyle küçük bir dormitory, bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Şöyle göstereyim. Burada kilitli dolaplarımız var. Ben burada kilitli dolaplara eşyalarımı koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi içerisi bu şekilde. Şimdi bir de hemen alt katı göstermek istiyorum şöyle. İnelim hemen. Şöyle gidelim bakalım. Burası hostelimizin giriş kapısı. Burada böyle bir hamamımız var. Diğer tarafta yine böyle bir hamamımız var. Şöyle geçelim. Burada resepsiyon. Hola. <laughs> Burada yine böyle ortak bir alanımız. Hola. <laughs> Kahvaltı yaptığımız yer ve burası da mutfağımız. Hostelin içerisi bu şekilde böyle küçük ev gibi şirin bir hostel. Yaklaşık ben 8-9 gündür falan burada kalıyorum. Şöyle tekrardan yukarıya çıkayım rahat rahat konuşmak için. Benim oldukça hoşuma giden bir yer oldu açıkçası. Çünkü ev havasında ve kendinizi güvende hissettiğiniz bir yer. Rahat rahat ben telefonumu, cüzdanımı, her şeyimi şöyle bırakıp gidebiliyorum. <laughs> Tabii böyle bir saat iki saat bırakıp gitmiyorum da şimdi hemen aşağı indim mesela video çekmek için, bıraktım burada. Yani Latin Amerika'da böyle bir yer bulabilmek gerçekten güzel, önemli bence. Böyle bir yer bulunca da ben uzun kalıyorum. Ve benim şansıma hava da burada sürekli yağışlıydı. Normalde yağmur sezonu bitmiş olmasına rağmen sürekli hava yağışlıydı. Bakın hatta bilmiyorum belli olacak mı kamerada, şu an bile böyle hafif bulutlar var havada. Ama bugün geçtiğimiz günlere göre gerçekten çok çok şahane bir hava durumu var. O yüzden bunun tadını çıkartacağız. Buranın en meşhur plajlarından bir tanesine doğru yola koyulacağız. Öncelikle buradan otobüse atlayacağız ve 1 saat, 1,5 saatlik yol gideceğiz. Ardından da tekrardan bir araca binip plaja doğru geçmemiz gerekecek. Hadi o zaman yavaştan yola koyulalım. <laughs> Selam arkadaşlar tekrardan. Ben halen daha plaja gitmeye çalışıyorum. Gideceğim yere gitmeye çalışıyorum. Bakın. Kaos. Tam anlamıyla kaos. Yani o kadar kötü ki Kolombiya'da şu olay, sistem diye bir şey kesinlikle yok. Sistemle alakası yok. Hiçbir şeyin. Bakın. Bakın nasıl asılıyorlar kornaya. Bakın nasıl basıyorlar kornaya. Küçücük sokakta nasıl asılıyorlar kornaya. Yani çıldıracağım. Sistem diye bir şey yok. Otobüs durağını soruyorum. Herkes farklı bir şey söylüyor. Yanımda bu arada arkadaşım var. Hemen. Herkes farklı bir şey söylüyor. Birisi diyor ki otobüs burada. Öbürü diyor ki hayır burada. Hayır burada. Hayır burada. Yani gerçekten bilmiyoruz kim haklı. Otobüs durağı tam olarak nerede? Birisi şurada ileride var dedi. Bakalım oraya ileriye doğru gidiyoruz şimdi. Bu arada bakın çok üzülerek bir şey göstereceğim. Sokakları bu şekilde sürekli su basıyor. Her yağmurdan sonra Cartegana sokaklarını bu şekilde görmüş olduğunuz gibi su basıyor. Bu su ancak yağmur suyu değil, bu su bildiğiniz lağım suyu. Bildiğiniz kanalizasyondan gelen pis su. O yüzden oldukça tehlikeli. Yani bayağı böyle mikrop ya burada. Hani şurada bir yerde büyük ihtimalle lağım kapağı var. Oradan patlamış ve su dışarı vurmuş. Şehrin merkezinde dahi her yağmur yağdığında bu şekilde su basıyor. O yüzden yağmur sezonunda, yağmur zamanında kesinlikle buraya gelmenizi önermiyorum. Abi bakar mısınız şuraya ya? Havuz resmen. Havuz. Şehrin her yerinin bu şekilde olduğunu hayal edin yağmur yağdığında. Ve sonunda artık gidiş vakti. Otobüsümüz geldi ve gidiyoruz. <laughs> Ve sonunda ilk ulaşmamız gereken yere ulaştık. Gerçekten çok uzun bir otobüs yolculuğu oldu. 1,5 saat kadar. Geldik sonunda ama buradan tekrardan taksiye binmemiz gerekiyor plaja gidebilmek için. Şöyle etrafı göstereyim. Bayağı lokal bir yer, bakın böyle bayağı sokakta adam sandalye koymuş, tıraş ediyor. Para papi. <laughs> İnsanlar çok sıcakkanlı. Gracias. Her yerde taksiciler var ama inanılmaz pahalı abi taksiler. Mototaksiye fiyat sorduk az önce 15.000, yani 3 dolar fiyat verdi. Normalde araçlar 12.000'e gidiyorlarmış, yani 2,5 dolara falan. Bakalım bir araç arıyoruz. Bulursak gideceğiz hızlı bir şekilde. Şöyle bir etrafı göstereyim. Orada inanılmaz lokal bir yer. Bakın burada böyle şeyler satıyorlar. Şöyle göstereyim. Meyveler falan böyle. Tam anlamıyla kaosun hakim olduğu acayip bir yer. <laughs> Abi bu ne? <laughs> Oğlum motorda 3 kişi gitmek ne? <laughs> 3 erkek motorda mı gidilir ya? Ben şu an hiçbir şekilde bir yerden tutunamıyorum. Ölüyoruz yani. <laughs> Ve sonunda ulaştık. Gerçekten inanılmaz yorucu bir yolculuk oldu motorla yani. 3 kişi gidilir mi ya motorda yani. Adam bir de çok hızlı sürdü gerçekten. Mesafe de uzundu. 25 dakika falan sürdü buraya gelmemiz. <laughs> Öldük yani motorda. Şimdi böyle bir yoldan aşağıya doğru iniyoruz. Aşağısı plaj bakalım. Birazdan varacağız. How was trip bro?
Yes.
<laughs> Horrible.
I'm alive.
Still alive.
<laughs> Yep.
Bakalım sonunda birazdan artık Karayip plajlarına giriş yapacağız. Sonunda. <laughs> Ve gerçekten harika bir ortam var burada. Deniz gerçekten güzel. Su böyle hafif turkuazımsı. İnsanlar böyle plajda eğleniyor. Gerçekten çok güzel. Bakın her yerde böyle tekneler var. İnsanlar çünkü buraya teknelerle de geliyorlar. Muhteşem. Şöyle biraz etrafı yürüyüp göstereceğim size çünkü gerçekten ilginç şeyler var. Bakın şurada deniz oyuncakları var. Tekneler böyle sizi onunla açığa kadar götürüyor. Eğleniyorsunuz. Burada böyle her yerde barlar var. Bayağı böyle tropikal bar yapmışlar buraya. Bakın burada kokonatla ananas var. Burada böyle alkol çeşitlerini vesaire koymuşlar. Dilerseniz burada plajda güneşleniyorken soğuk içeceğinizi direkt içebiliyorsunuz. Bakın şurada hemen bir seyyar satıcı var. Elinde mangolar satıyor. Su bu arada inanılmaz derecede sıcak. Bayağı böyle sıcak bir su var. Ben su biraz serin olur bu arada, biraz serinleriz diye düşünüyordum ama <laughs> alakası yok. İnanılmaz sıcak. Bakar mısınız? İnsanlar burada böyle şemsiyelerin altında güneşleniyorlar. <laughs> Ve burası plajın sonuymuş. Plajın sonuna gelmişiz. Geri dönmemiz gerekiyor. <laughs> Biz plajın bayağı galiba ortasından girdik. Asıl olay diğer tarafta galiba. Plaj bayağı uzanıyor, görebiliyorum. Bakalım şimdi böyle <laughs> öbür tarafa kadar yürüyeceğiz gibi gözüküyor. Ya da bir yer bulacağız ve denize gireceğiz artık. <laughs> Plaj gerçekten çok çok güzel. Şöyle şimdi yürürken size biraz daha oraları göstermek istiyorum. Bakın burada bir seviçeci var. Seviçe bilmeyenler için çiğ balıktan yapılan bir yemek. Çiğ balığı limona yatırıyorlar bildiğiniz. Limonda pişiyor balık. Burada böyle ablalarımız bayağı buraya koymuşlar ve burada bardakta seviçe satıyorlar. Bakın burada alıp yiyenler var. Hola. <laughs> İnsanlar çok mutlular. Çok neşeliler böyle hemen çıkmak istiyorlar. Bayılıyorum bu olaya. Bakın burada bir ablamız yine böyle soyulmuş mangolar satıyor, şu şekilde göstereyim. Bayağı böyle soymuş elinde ve satıyor bu şekilde. Her yerde seyyar satıcılar var ve burası şehrin merkezinden 1,5 saat mesafede. Yani ulaşım gerçekten zor ama Kolombiya, yani Latin Amerika. Bakın şöyle göstereyim. Seyyar rapçi var. <laughs> Bildiğiniz seyyar rapçi abi. <laughs> Bu şekilde insanlar var. Para veriyorsunuz. Karşıda size rap yapıyorlar. Ya da hip hop mu denir artık bilmiyorum. Size baya böyle saniyesinde şarkı yazıyorlar ve müzik yapıyorlar yanınızda. Bu olayı ben bir Kolombiya'da gördüm. Gerçekten çok çok ilginç. Bakın burada böyle kolye, bileklik tarzı şeyler satan bir abimiz var. Orada. <laughs> Gracias. İnsanlar gerçekten çok nazikler, böyle çok hoşlar. Ortam bu şekilde, bakalım plajın diğer tarafına doğru yürüyeceğiz biraz. Etrafı tamamen keşfedeceğiz. Orada, bu arada botlar var. Dilerseniz botla da buraya gelip gidebiliyorsunuz ama fiyatları gerçekten hiç bilmiyorum. Plajın bu tarafı oldukça gelişmiş. Bakın şuraya şöyle balon oteller dahi yapmışlar. Göstereyim. Bayağı böyle insanlar burada bu okyanus manzarasına karşı balon otellerde kalıyorlar. İlginç yani, şehrin merkezinden 1,5 saat mesafede olan bir plajda dahi bu kadar işletme görmek, turist görmek mümkün. Ve yani Latin Amerika'da bu olayı ben gerçekten çok da sevmiyorum. Çünkü tüm plajlar bu şekilde. Her yerde işletmeler, tesisler, size bir şeyler satmaya çalışan insanlar var. Bakın şöyle göstereyim. Burası da mesela beach club ve otelmiş. Burada böyle gündüz bu tarz yerlerde kalıp bu manzaranın tadını çıkartabiliyorsunuz şemsiyenin altında. Aynı zamanda buralarda konaklayıp lüks barların, restoranların tadını çıkartabiliyorsunuz. İlginç yani, bakın burada da klasik ülkeleri koymuşlar ve hangi ülkenin ne kadar mesafede, hangi şehrin ne kadar mesafede olduğunu yazmışlar. Şöyle göstereyim. Buraya da bu arada tuvalette 21 metre diye yazmışlar. <laughs> Güzel bir espri olmuş orada. Araya sıkıştırmışlar. <laughs> Banyolarda 21 metre diye. Gittikçe plaj turistikleşiyor. Açıkçası bizim girdiğimiz ilk park galiba daha böyle yerel kısmıymış plajın. Burası ise giderek daha da turistik bir yer alıyor, bir hal alıyor. Bakın şöyle göstereyim, yine farklı bir beach club burada. Bayağı içeride barı var böyle. İnsanlar bu şeylerin altında güneşin, plajın tadını çıkartıyorlar. Bu arada Dünya Kupası heyecanı da aynen devam ediyor burada da. Bakın herkes toplanmış burada. Polonya Arjantin maçını izliyor. Şu anda maç daha yeni başladı. 14. dakika. Herkes böyle suspus olmuş. Böyle inanılmaz bir sessizlikle tüm konsantrasyonla maçı izliyor. Bakalım sonuç ne olacak, göreceğiz hep beraber.
Tüm plaj boyunca gerçekten çok fazla işletme var. Yani yürüdükçe şaşırıyorum ben. Şimdi şöyle göstereyim, bakın burada bayağı böyle bir hostel dahi varmış. Fiyat konusunda hiçbir fikrim yok. Ama bayağı böyle plaja kıyısı olan ahşaptan yapılmış bungalov tarzı bir hostel dahi var. Yani seçenekler mevcut. Hatta bakın burada bir hostel daha varmış. Şimdi gördüm. Yandaki yerde hostel. Yani bayağı seçenekler mevcut. Dilerseniz gelip burada şu manzaraya karşı hostel odasında dahi kalabiliyorsunuz. Yani ben otelde kalamam, bütçem yetmez diyenlere hostel dahi yapmışlar böyle bir yere. Güzel yani. Gerçekten çok güzel. <laughs> Ve sonunda hazırlıklar tamam. Kendim birazdan Karayiplerin serin sularına bırakacağım. Şöyle göstereyim, muazzam. Biraz da öyle denizin içerisinden göstereyim istedim. Bakar mısınız şuraya? Son derece berrak, muhteşem bir su var. Su böyle 2-3 farklı renk alıyor resmen. Gerçekten çok güzel etraf. Burada su altı çekimleri yapmayı da çok isterdim ama maalesef ki su altında çekim yapmak için herhangi bir aparatım yok. GoPro'nun zaten yan tarafı açık. O yüzden yapamıyorum. Ama şöyle göstereyim istedim size burayı. Bakalım şimdi ben yanmaya başladım artık burada sıcaktan. GoPro'yu çantama atıp kendimi Karayiplerin serin sularına bırakacağım şimdi. Ve suyun tadını uzun bir süre çıkardık gerçekten. Bir saat, 1,5 saat sudan hiç çıkmadık. Şimdi şöyle güneşleniyoruz plajda. <laughs> Çıktık böyle biraz ısındık. Güneş tekrardan yakmaya başladı. Dedim video çekeyim, bayağı bir dinlendim, yeter artık. Gerçekten inanılmaz keyifli oldu benim için. Bu arada bakın şöyle botlar var. Bunlar galiba tekne turu yapan insanlar. Burada öğlen yemeklerini alıyorlar büyük ihtimalle. Sonrasında devam ediyorlar. Büyük bir ihtimalle bot turunda burası ilk nokta. Bayağı böyle gördüğünüz gibi tıka basa dolduruyorlar insanları botlara ve devam ediyorlar. Plaj böyle bir anda boşaldı resmen. Kimse kalmadı. Güzel oldu yani, bir anda benim gibi oldu buralar. <laughs> Bu arada yanımdaki arkadaşım kendisi kameraya çıkmak istemiyor. <laughs> Yani daha önce sordum, daha videoya başlamadan söyledi ona çıkmak istemiyorum diye. Fotoğraf dahi çekilmeyen birisiymiş, öyle söylüyor. Bilmiyorum, ben de rahatsız hissetmesin diye videoya çıkartamıyorum. Hani bunu da belirteyim, İnsanlar şey olmasın, yanında arkadaşı var göstermiyor falan diye düşünmesin. Özellikle belirteyim. <laughs> Bu arada bakın burada. <laughs> İnsanlar tekneye binmek için cebelleşiyor bayağı, bakar mısınız? Herkes böyle teknelere dönmeye çalışıyor. Bu arada ilginç bir şey daha göstereceğim. Hemen burası bizim oturduğumuz yerin arkası. Bakın burada isterseniz kampta yapabiliyorsunuz. Bayağı size yer veriyorlar ve kendi çadırınızı kurabiliyorsunuz. Hemen arkada da şöyle bir göl var. Ya böyle plajın birkaç metre arkasında böyle devasa bir göl var. Manzara çok güzel ama sinekler inanılmaz derecede rahatsız ediyor. O yüzden kaçıyorum hemen. <laughs> Çok fazla sinek var gölün etrafında. Plajda o kadar yok ama burada çok fazla var. Bilmiyorum, arada 10 metre 20 metre bir şey var ama inanılmaz derecede sinek var. Ortam bu şekilde, gerçekten güzel bir yer. Yani gündüz böyle sabah erkenden gelip burada güzel mekanda oturup şurada bir şezlong bir şey kiralayıp güzel böyle kokteylinizi içip bu manzaranın keyfini sonuna kadar sürebilirsiniz. Gerçekten güzel. Bakın küçük arkadaşlarımız da gelmiş. Bakar mısınız? <laughs> Kimin köpeği bunlar acaba? Evet, durumlar böyle. Bu cennette son yarım saat 45 dakikamız falan. Çünkü son otobüs saat 5'teymiş. Bakalım biraz daha buraların tadını çıkartacağız. Sonrasında tekrardan dönüş yolculuğumuz başlayacak. Ve burada gerçekten güzel bir şekilde dinlendik. Şu plajın baya baya tadını çıkardık. Gerçekten çok güzeldi. Ve artık geri dönüş yolculuğumuz başlıyor tekrardan. Şimdi yola koyulacağız ve tekrardan mototaksiye atlayıp, şöyle gözü de çıkartalım. <laughs> Tekrardan mototaksiye atlayıp yolculuğumuz başlayacak bakalım. Bu video bitmeden önce sizlere bir duyuru yapmak istiyorum. Bir süredir üzerinde düşündüğüm ve çalıştığım bir projem var ve bunu sizlere artık aktarmak istiyorum bu videoyu bitirmeden önce. Eğer ki gerekli talebe ulaşırsam 2023 yılı Şubat ayında bir Brezilya turu düzenlemek istiyorum. Bu tura Rio Karnavalı ve Brezilya'da gerçekten inanılmaz yerler dahil olacak. Altını üstüne getireceğiz kısaca Brezilya'nın. 10 günlük 12 günlük bir tur planlıyorum ve 10 kişilik bir ekiple bunu yapmak istiyorum. Uzun zamandır bu üzerine çalıştım ve artık birçok şeyi belirlediğim bir proje oldu. Son olarak tarihi biraz öne çekip Rio Karnavalı'nı da bu projeye dahil etme kararı aldım. Ama tabii ki talebe göre şekillenecek bu. Eğer ki gerekli talep olmazsa düzenlenmeye de bilir. Ama ben gerekli talebe ulaşacağımızı düşünüyorum. Şimdiden size bu planı duyurmak istedim. Çünkü buraya kadar beni seven ve benimle birlikte gezmek isteyen, seyahat etmek isteyen, gerçekten gezmeyi, eğlenmeyi seven insanların izlediğini biliyorum. Videoyu bitirmeden o yüzden bu duyuruyu yapmak istedim. Yorumları yazarsanız sevinirim. Brezilya'ya bu tura eğer düzenlersem kaç kişi bu tura katılmak ister? Tura dahil olan birçok şey olacak dediğim gibi. Başta Rio Karnavalı'nda Rio de Janeiro'nun altını üstüne getireceğiz. İsa heykeline çıkacağız. Dünyanın 7 harikasından bir tanesi olan Brezilya'nın Karayipleri, inanılmaz plajlar, birçok yer dahil olacak. Detayları çok yakın bir zamanda paylaşacağım. Ama dediğim gibi kimler bu tura katılmak ister yorumlarda belirtsinler. Böylece ben de en azından ne kadar talep olduğunu görmüş olurum ve bir fikir sahibi olmuş olurum. Şimdiden çok çok teşekkürler. Dediğim gibi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Şimdi geri dönme vakti artık. <laughs> Kaldığımız yerden devam edelim videomuza.
Bakın bu arada plajda dahi böyle motosikletlerle geziyorlar. Kolombiya'nın bu bölgesinde motosikletler her şey. Her şey. Ulaşım, ne bileyim, yolcu taşıma, taksi, her görevi görüyorlar ya motosikletler. Plajda dahi görebiliyorsunuz bu şekilde. İlginç. Buradan ayrılmadan önce son bir kez daha size şöyle bir plajı göstermek istiyorum. Biraz daha yürüyelim bakalım şu plajda. Şöyle göstereyim. Bakın burada müzik eşliğinde insanlar oturuyorlar, eğleniyorlar. Burada yüzen bir grup var. Gayet güzel. Ellerine biralarını almışlar. Suyun içerisinde eğleniyorlar. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim, bakın burada. Yine böyle bir grup. İnsanlar yatıyor, dinleniyor. Bakın abimiz burada takılar satıyor şöyle. Bu şekilde takılar satarak hayatını sürdürüyor. Gracias. Ben de farklı sayılmam gerçi, ben de aynıyım. <laughs> Burada böyle kokteyllerini yudumlayan insanlar var. Bakın böyle bir salıncak yapmışlar buraya. Arkada kokonatlar satılıyor. Bakın burada yine insanlar şemsiyelerin altında böyle dinleniyorlar. Plajın tadını çıkartıyorlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir ortam. <laughs> Bakın bu abimiz de dövmeci bu şekilde. Dövme modelleri var burada ve insanlar dövme yapıyor. Gracias. <laughs> Solo video. Bakın şöyle göstereyim. Buradan istediğiniz dövme modelini seçiyorsunuz ve size Hint kınasıyla yapıyor bu dövmeyi hemen burada plajda. Hatta gerçek dövme yapanları bile gördüm ben plajda. Latin Amerika bu konuda sınır tanımıyor. Yani seyyar satıcı dediğiniz zaman herhangi bir şey olabiliyor. Gerçekten çok ilginç. Hazırız ve artık plajın çıkışına doğru geçiyoruz. Güzel bir maceraydı, güzel bir gündü. Artık sonuna geldik. <laughs> Ve geri dönüş vakti. Yine 3 kişi. <laughs> Gidiyoruz bakalım yani. Ne olacak böyle bilmiyorum. <laughs> Yollar çok acayip bu arada. Şöyle göstereyim. Her yer çukur. Bir yer vardı resmen havuzdu böyle buraya gelirken. Göstereceğim size orayı da. Acayip bir deneyim ya. Motorda 3 kişi gitmek de ne bileyim. <laughs>
Ya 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 Allah.
Abi şu yola bakar mısınız ya? İnşallah düşmeyiz yani. Şu yola bakar mısınız? Ülkenin Karayip kıyılarına giden yola bakın ya. Kafayı yiyeceğim yani. Düşmezsek iyidir valla. Çamur ya, tamamen çamur yani. Az önce arabanın birisi saplanmıştı, onu çıkartıyorlardı. Gösteremedim. <laughs> Çok ilginç ya. Gerçekten çok ilginç. Rallimizi de yapmış oluyoruz böylece. <laughs> Bakar mısınız? Motor rally. <laughs> Ve sonunda Pasacaballos'a döndük. Buradan da otobüste Cartagena'ya döneceğiz şimdi. Motordayken tam böyle buraya vardık, yağmur atıştırmaya başladı şansımıza. Şimdi hemen otobüse atlayacağız. Bu yağmurda dışarıda kalmayacağız. Bakalım, otobüse geçiyoruz ve yolculuğumuz başlıyor şimdi. Buraya kadar güzel video oldu. <laughs> Duyuyorsunuz, dayı bağırıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.